Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı video ile karşınızdayım. Yanımda yine Emin var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün Emin, ben ve sizlerle olmak üzere bildiğiniz bir oyun zaten bu. Birçok e, videosunu da görmüşsünüzdür. Tam ismi Plus bir şeydi de bilmiyorum tam ismini. Ha, virüs yayma oyunu kısacası. Zaten dediğim gibi bilirsiniz çoğunuz. Bugün bunu oynayacağız. Bakalım nasıl bir sonuca varacağız. Gerçekten güzel video olacağına inanıyorum ben. Sen ne düşünüyorsun? Nasıl bir oyun biliyorsun zaten sen.
Ben seviyorum. Ben bayağı oynamıştım bir ara bunu.
Ya bayağı tutkunuydu aslında Emin.
Gayet güzel.
Ee, ben de gördük dedim, gördüm dedim bari beraber çeken videosunu. Hazır böyle bir şey varken. Şimdi hemen bir oyna diyeceğim. Bu arada daha fazla bu tarz videolar için de farklı videolar için de videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İstiyorsunuz farklı videolar. Buyurun size farklı video. Ee, yeni oyun başlat diyorum. Bakteri seçeneği var sadece. Bu arada mobilden oynuyorum. Bilgisayardan oynamıyoruz. Ee, aynen.
Önceden ücretsizdi de
Değişmiş. Neyse.
e, ücretli hale gelmiş. Bunlar da, bu özellikler de yoktu. Bunlar yeni gelmiş.
Bakteri diyelim.
İkimiz de normal.
Normal.
İkimiz de aynı.
Normal. Salgın adı at kafası yapacağım. <laughs> Bence gayet güzel olur. Ne diyorsun?
Hmm, bence de.
Ama düşünsene, at kafası yayılıyor. <laughs> Çok güzel olacak.
Pek.
At kafası yayılıyor arkadaşlar. Bakalım. Bunlar zaten koyamıyoruz sanırım. Aynen. Başla. Oyun yükleniyor. Ha, ismi de yazıyor zaten arkadaşlar. Oyunun bu yani ismi. Şimdi e, tamam. Ülkeden tamam. Hangi ülkeden? Türkiye'den başlayalım. Ne diyorsun?
İşte bir sanki vatan haini olmaz.
<laughs> Oğlum ne alakası var lan?
Onun düşmandan başlar. İn aşağılardan, buralardan başlar. Ya da şimdi yayılma olasılığını
Abi yayılma bak. Yayılması için en iyi yer Türkiye. Çünkü bütün her tarafa şeyi var da köprü.
orta olduğuna bakmayacaksın. Bak havalimanı, e, limanlar, şey tersane falan e, ulaşımları ne kadar çoksa dışarıya o kadar daha çok hızlı yayılırsın.
O zaman bura.
Yani
Tamam, buradan başlayalım. Lafını dinliyoruz.
topla onu.
Tamam, at kafası. <laughs> Aa, İngiltere'de başladı. Bura İngiltere miymiş lan? At, ka <laughs> At kafası İngiltere'de <laughs> başlıyor işte, bundan dolayı böyle kanka.
Coğrafyam hiç iyi değil.
Tamam.
Hadi bakalım.
Başlasın. Ara ara ben D N A'larla vesaire bir şeyler alacağım. Mesela bakalım. Yayılmaya bakalım. on iki falan diyor şurada. yedi, dokuz, sekiz falan diyor. Bulantı. Bu dursun değil mi? Önce yayılmayı alalım ki. Tam bir yığılsın bakalım ne kadar olacak. Evet arkadaşlar, D N A birikti biraz. Hmm, e, şey yapalım. Suya mı katalım?
Bence su.
Su. Su olarak geliştirelim bunu. Şu anda üç D N A'mız var. Bunlar yine biriksin arkadaşlar. Bakalım. E, at kafası başarılı bir şekilde gelişti diyor. <laughs> Gerçekten çok başarılı bir şekilde gelişti. Ne yapıyorsun lan? Adam oyun oynuyor ya.
Ne yapayım?
<laughs> Allah Allah.
Bak, aa kaçırdım bir tane. Bana laf atıyor. Ben de
Senin yüzünden hep. At kafası yayılmaya başlıyor diyor. otuz hastalıklı var şu anda arkadaşlar. on bir oldu. on iki olsun, bir şey daha alalım.
on on iki. otuz dört otuz beş oldu bu arada. Yavaşlatan ilaç buldu. O zaman şey yapacağız. Bakteri arttıracağız, değil mi?
Hmm. Mesela belirtilerine onlara bak. Yani fark edilmemesi için.
Yetenekler. Soğuk giderici.
Soğukta daha iyi yayılır. İlaç et, tesir etmez.
Bunu mu alalım? İlaç direnci alalım.
İlaç direnci bakalım.
Aynen. İlaç direnci alalım çünkü İngiltere'de bulunmuş arkadaşlar e, ilacı. Yani Allah korusun. <laughs> Yayılması durursa bittik.
Yani
Şu anda yüz yedi kişiye kadar ulaşmış. Oha, yüz yirmi oldu. Coştuk. Ne alabiliyoruz? Yayılma alalım yine.
şey ilaç e, hayvanlara kat ya da havaya kat. Bekle.
on olsun aynen, havaya katalım. Havaya da nasıl katacaksak onu bilmiyorum. Oks- oksijene salgın veriyoruz. Dur bakalım hayırlısı. Bayağı hızlı artıyoruz arkadaşlar. Şu anda coşturduk. Bakalım ne zaman fark edecekler. Bu nasıl fark etmiyorlar onu anlamıyorum. beş yüz kişiye kadar neredeyse geldi aynen.
Ölümler artmaya başladığında fark edilir.
Ölün la. <laughs> Ölün artık. on üç iki iki bin on yedi yılındayız. Vay be. Libya büyük bir deprem yaşadı. Bana ne şu anda Libya'dan ya?
Tabii
Aha, ölüyorlar. dokuz yüz on üç kişi öldü bir anda.
depremde.
Bizde niye gösteriyor?
Çünkü öldü.
Tamam da bizle alakası yok yani.
Dünya nüfusuyla.
Ha. Ee, şimdi öksürüğü düşürttük fark edilmesin diye onun yerine şey yapalım. Ne yapalım?
Bence bekle.
Değil mi?
Şu e, bunları ikinci kademeye.
Ha, altı olmuş muydu? Bir dakika yetenek. Bu kaç lazım? sekiz lazım.
Hadi inşallah.
Tamam, mutasyona uğradı. O yüzden indirdik arkadaşlar. Fark edilmesin daha erken.
<clears throat>
Çünkü daha yüz altı bin falan olmuş.
yüz on dört, yüz yirmi iki gayet güzel.
<clears throat>
Bak gördün mü?
Bana karşılık verdi. At kafası daha fazla ülkeye bulaşıyor. Ee, beş yüz otuz dört bine kadar çıktık. Yukarıdan da toplayalım şimdi. Şu anda coşturuyoruz. bir milyona neredeyse geldik arkadaşlar ama yedi milyara kadar çıkmamız lazım değil mi? Emin şu anda sadece kafan gözüküyor biliyorsun değil mi?
Ne yapayım, oyuna konsantre oldum.
Tamam.
Top bak hız aldı, gördün mü?
Oo, coştuk. Oo, at kafası coşuyor. Emin ne oluyor Emin?
Hmm. De çok az veriyor ya deneme.
Yani D N A az veriyor arkadaşlar, geliştiremiyoruz kendimizi yani. üç milyon dört yüz seksen altı bine kadar çıktık.
Ha işte bunları kastet.
Hava mı su mu?
Bence havaya daha çok verelim. Daha sonradan birleştiririz.
Tamamdır. Havayı şey yaptık arkadaşlar. on, on bir milyona kat çıktı bir an. Oo. bir milyon bir milyon artmaya başladı arkadaşlar. <laughs> O kadar coştu yani. kırk yedi milyon. kırk dokuz milyon. elli iki milyon.
Var mı arttırma?
Bilim adamları iltihap belirtisini anlamaya başladı.
Bak işte gördün mü?
Belirtiler. İltihap nerede?
Yani e, millet de gözükmeye başlamış. O tam bir şey olmadı. Şunları biz bundan sonrası şuna yükleneceğim.
Ne yapacağız?
Bunlar tedavi yaptıkça yaptıkları tedavi boş olacak.
Anladım.
Seni yenemeyecekler.
İşte bilgili adamı aldım yani arkadaşlar bu oyunu oynarken. Çünkü biliyor, bayağı oynadı bu. Arkadaşlar niyeyse şu anda bir yayılması yavaşladı. altmış sekiz milyonda düştü yani yayılması.
Salgına gibi yayılma da.
Abi daha ne yapabiliriz ki?
Şu kuş falan mı alsın? Kuşa baksana. Kaç? on altı.
Alamıyorsun ki. En baştakini almışız zaten.
Yani havadan bayağı güçlü yayılıyor. on altı yapıp kuşlar alman lazım. Hayvanlar göç ederek.
Bak ben sana dedim suyu alalım abi. Su her zaman.
E suyu aldık.
Hayır ama ikinci kademesi.
Ha.
Sen dedin hava alalım dedin.
Havada daha iyi yayılır.
altmış sekizde tıkandık. Böcek mi o?
Göç, göç falan olursa kuşlardan yayılır. Böcek de olursa işte böceklerde. Bence kuş daha iyi.
Neyse. Tamam şu şubeyi aldık.
Bak gördün mü? Hop hop hop.
Aynen şu anda hızlandı arkadaşlar. Oo.
Bir de göç olursa al.
Abi böcek şart. Bak ciddi söylüyorum.
Al.
Çünkü yayılma için bunlar şart. Yani.
Taşıyıcı böcekler al.
Hadi bakalım.
Bir şey değil.
seksen bir oldu. D N A bakalım ne geliştirebiliriz. Alıyorum şunu hayvancılığı.
Çiftlik hayvanları enfeksiyona karşı hassaslaştırır. Özellikle kırsal bölgeler. Ha, kırsalları daha çok.
Aldık vallahi. Yani yayılmayı önce hepsini alalım arkadaşlar. Yayılma en önemlisi. Oha. Ulan
Rusya'ya bak sen.
Rusya. bir milyarı geçtik arkadaşlar.
O da gene
Kuş gö kuş göçleri beklenen se-, beklenenden yüksek seviyede.
o
Coşturduk. Bitti, tamamdır.
kuşa bir tane daha atabilirsen at. En üstte, en üstte.
Yukarıda şey var. Ha. Kuş kaç? Dur.
Tüh, kuşa bak ya, yirmi üçte gene vermiyor.
Veriyor ha.
Kuş kuş, sen hayvana bakıyorsun.
Ha. yirmi beş.
yirmi beş. İki tane daha alırsansa iyi olur.
bir milyon sekiz yüz şey bir, bir milyar.
bir milyon.
Bu ne lan?
Al onu.
Kuş geliştirmek.
Hadi bakalım.
Şimdi kuş coşturacak. Soğuk algınlığından daha bulaşıcı. Oo.
Of of of.
Of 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 of.
Tamam şimdi şey tedaviye karşılık olarak şey git.
İlaç alalım değil mi?
Aynen. Bunları yirmi yedi diyor. Şey bekleyelim mi yirmi yediyi?
Aynen yirmi yediyi bekleyelim abi, o da önemli. Şu şey olsun da yirmi yedi olsun.
Şimdi bak şöyle de yapabilirsin. Buraya bastım mesela. Burası nereye? Bakıyorum. Dur, buradan değil. Brezilya diyor. Bunun özelliklerine bakacağım şu i'den. Bak kırsal bir ülke, genellikle sıcak ve nemli bir iklime sahip.
İşte e, kırsal, şu salgının kırsalları, sıcak iklim e, yayılmalarını artırdı mı oraya da daha çok yayılır.
Hı hı.
Mesela o fazla olmadığı için orada az yayılır.
He.
O değil şey, bundan sonra bence yığ. Çünkü e, bir sürü puanı birden öldürmeye vermelisin ki hemen ölsünler. Yoksa araştırma çıkarsa biter.
Tamam, şu andan şu andan itibaren şey yapmayalım bunu. Arkadaşlar bir risk aldık.
Aynen.
Bunlar ya bizi batıracak ya bizi coşturacak. O kadar söyleyeyim size.
De beş milyon Erdem.
Daha dur, şu anda öldürmeye başlamıyoruz zaten.
beş milyar şimdi birazdan bitecek.
altı milyara çok az.
Dur, yeni küçük hastalıklar yayılıyor. Kazakistan içinde yeni bir hastalık.
Dur bakalım. yirmi dört D N A'mız oldu. D N A artmaya başladı hızlı bir şekilde. Dur. Tedavi.
Başladılar mı? Başla.
üç yıl.
Ha.
Hazırlanıyor. üç yıl içerisinde tedavi başlayacak galiba. Meksika tedavi çalışmalar başlattı.
Fark edildik. Biz de hemen herkesi öldürelim. Bir.
Tedavi ediliyor hemen. Nasıl öldüreceğiz?
Topla. Öldürmede buradan belirtiler. Şunla e, yayılmada mıydı? Neredeydi? Ölümcüllük yetenek miydi? Yok. Şu belirtilerden gidiyordu galiba. Aynen. Belirtilerden gidiyor.
Şimdi e, yayılmadayız. Şöyle su. Bunları ellemeyelim. Bakalım.
Ay.
Oha, kıpkırmızı olmuş lan her taraf. altı milyar.
Dünya ne kadar?
yedi milyar değil mi zaten dünya nüfusu?
Altı kalmış sekiz yüz yirmi sekiz bin kişi.
Şimdi o zaman biz yavaştan ölme şeyini başlatalım mı?
Aynen.
Alt kafası takip listesine alınıyor. Tamam, madem öyleyse.
O takibi alalım. Hadi biz de öldürelim.
Al sana takip.
Öksürükten bence gidelim.
Takibe takip, geri takip, hadi.
Şimdi Zatürre'ye başka o ne? Hapşırma. Zatürre'ye mi gidecek?
Bence bir tane zatürreye verelim de.
Ha.
Ee,
Sonra aa, ölümcül bir.
ölümcül olabilir. Ölümcül olsun.
Diğerine. Of. Ben bunu aldım, bitti millet.
Hızlı ölüm nedeni, tamam. Aha, ölümler başladı. Öldürüyor yer Cezayir.
Bin.
beş bin. Blunt belirtisi mutasyona uğradı.
Su kendine de gidiyor. Yüzde üç, yüzde dört.
Tedavi de başladı bir yandan. yedi milyar insan hastalıklı. Kaç kalmış?
Kaç kişi kalmış?
yüzde doksan sekiz seksen
seksen sekiz kişi, seksen sekiz bin kişi kalmış.
milyon.
Milyon mu? Yok, bin geliyor.
Şimdi bir dakika, bu ne vardı?
O belirti tak.
Dın dın. Dın dın. Pat. Oha. <laughs>
İnşallah oyunun sesi fazla değildir.
Down. <laughs> Orta Avrupa yok olmaya başlıyor. Geberin ulan.
beş yüz milyon.
Dünyada hala yaşayan kısım var kanka. yirmi dokuz milyon.
Hala temiz olan insanlar var. Bak işte Ambura bir bulaşmadı bunlara. Bir şey bulaşıcı kimse kalmazsa onlara hiç bulaşmıyor ha.
Nasıl yapacağız onu ya?
İşte bunlara da, da bulaştırmamız lazım. Sıcaklık hangisiydi ki? Dur.
Aa, sıcak ülke e, şeylerde otuz lazım.
otuz
Oo. Arkadaşlar o otuzu yığmamız lazım. Yığamazsak sıkıntı büyük.
kırk.
yüzde kırk bir oldu.
Çok hızlı ilerliyor ya. otuz oldu Erdem. Bence bekle az dur. Bence baksana. Bak gidiyor burada. Azalıyor.
Emin ama bir yandan da tedavi ola-, olayı var ya.
Tedavi işte bence o yüzden te-, e, yeteneğe ver.
Buna veriyorum ölüme.
Bence yeteneğe ver. Çünkü çok hızlı gelişiyor.
Buna mı?
Evet. Dur bakayım. Şiddet.
Tamam mı?
No, dur, şu ne?
Gençler.
Geç onu. Geç. Ne burada geç. Dur bakalım. kırk yedi. Bak düştü.
Oo, kırka düştü. Gerçek yani harbiden güzel bir yöntem. Bu da e, dünyanın yarısı öldü. Ne kadar rahat söylüyoruz da dünyanın yarısı öldü. Yani yarısı yanlış.
Evet.
Onlar da ölür. Ne olur yani.
Şimdi ölüm daha artarsa dört milyon beş milyon olursa tedavi daha da yavaşlıyor. Çünkü tedaviden kimse kalmıyor.
Yani tedavi edenler de ölsün ya. Tamam kanka bu iş bitti ya. Bitti bu iş.
Bak kırk sekizde takıldı.
Nereye kaldı bir dakika? Şu Agola anarşi içinde. Tedavi yapılamaz diyor. Agolo sırf senin inadına, tamam mı? Şunu ben alacağım reis. Sırf senin inadına, hiç gereği yok şu anda. Sırf sen öl diye. Angolo. yüzde elli tamamlandı.
Geçti bu işareti. yüzde elli ne?
Geçmiş olsun dostum ya.
Kaç kişi kalmış? bir milyon kişi kalmış.
Agolo sırf senin inadına Agolo. Agolo muydu?
Hmm.
Hiç sağlıklı insan kalmadı. Çak.
Dünyaya basmayayım. Dünya, dünya, dünya. Evet.
İstet. <laughs> Görev başarılı.
Mission complete.
Başka var mı yani? Şunu da al dostum. Sonunda ölüme sebebiyet verir.
Ölüm. Daha artıran yok mu ya? Daha daha şiddetli bir şey yapan. Aa, anam bu.
Öldürün lan. <laughs> Şunu.
yirmi dört. Aa işte onu alacağız. on iki topla. Belirti ortadakiydi.
Yes. Ya bu saatten sonra koy izle yani. Daha ne olsun yani. Daha biz ne yapalım insanları.
bir milyon dokuz yüz bin kişi kaldı.
Ve milyon lan bin deyip duruyor. Milyon milyon. Ya bu tedavi edenler ölmüyor mu reis ya?
Son
Arkadaş bir ölün artık.
elli sekizde elli beşe düştü.
Son profesör de öldü. <laughs> Son e, yüz on milyon kişi kaldı.
yüz on dokuz bin.
yüz milyon kişi kaldı arkadaşlar.
Türkiye'de herkes ölmüş.
Kimse kalmamış.
Türkiye'de normal birim yerlerde olduğu için ilk bizimkiler ölmüştür yani. Vallahi diyorum ya. Güzel.
Rusya
Rusya'da kimse kaldı mı acaba?
düştü dedi de
doksan sekiz. iki bin on sekiz yılındayız arkadaşlar. dört milyon, üç milyon.
bir yıl içinde yok ettik ama yok.
iki.
Şimdi iki olacak.
iki yıl. Evet arkadaşlar şu anda beş yüz doksan altı milyon e, şey bin mi oluyor? bin değil mi? beş yüz doksan at kafası insanı yok ediyor diyor. Kusura bakmayın. Bu bize verilmiş bir görev değil. Çok para teklif ettiler. <laughs> Acaba biz de öleceğiz mi lan? Sonunda. Hani da bunu yayan ilk insan da ölüyor. Dünyada.
E biz dünyada değiliz. Yo, hele bak sen orada mısın?
Sen ne içtin lan?
Ha milleti öldürürsen ilacı da kendin yaysan. Kendim de öleyim, ben kendime de bu ilacı yapayım. Ben de öleyim, herkes de ölsün. Bu nasıl sadistliktir ya? <laughs> Dünya dışı bir var.
dört bin, iki bin. Hindistan'da hükümet çöktü. Allah bela. bin kişi kaldı. dokuz yüz yirmi iki. altı yüz otuz, iki yüz otuz altı, yirmi üç ve sıfır. Zafer. At kafası başarılı bir şekilde dünya üzerindeki
Dur. Hastalık grafiği diyelim.
ölümcüllüğe bak.
Onu iyi arttırmışız ya.
Hmm.
Baksana bir anda tak.
Tak.
Gel geri. Dünya.
Haberim yokmuş gibi. Ölü. Herkes ölü zaten. Bunlar.
Hmm. Şu tedavi.
Tedavi. Bak burada düştü. Çıkıyor çıkıyor. <laughs> At kafası başarılı bir şekilde dünya üzerindeki tüm yaşamı ortadan kaldırdı. Sonraki.
Evet. D N A dizilişi.
Böyle bir şeydi arkadaşlar.
Zaman sekiz yüz elli yedi güne bitirmişiz.
Yani iki buçuk yıl falan.
Yani.
O civarda bir şey. Çıkış. Sonra. Tamam. Çık la. Tamam. Ee, vallahi arkadaşlar böyle gel kameraya gel. Adam normalde sonunda kameraya geldi. Yani bu dışarı doğru çıkıyor arkadaş. Neyse. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Böyle bir videoydu. Ne söylemek istiyorsun?
Bir şey yok ya.
<laughs> Ee, mutlaka mutlaka Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmından var. Ee, varsa son düşünceniz yorum yazabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ne düzenli kapattık la.
Her çok iyi oldu.
Anlaşmalı değildi. Denk geldi.
Tam kapat.
<laughs>